Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhaba. Deneme 2. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Süpreleme Duelist Stickman oynuyoruz. Ve bu oyun çok güzel. Ben şu anda tekli oynuyoruz, yani Survivor. Evet arkadaşlar, ben oyunun linkini aşağı koyarım. Ben bu Survivor'da babamla böyle 772 falan skoru yapmıştık. Yani babamla ben bu oyunu çok güzel oynuyorum. Onu söyleyeyim. Yani ben bu oyunun prosuyum. Görüyorsunuz, şimdiye kadar da 30 kill aldım. Evet arkadaşlar, adamların içinden bayağı kötü geçiyoruz. Aa! Anneannem, video çekiyorum. Oyun videosu. Ya ne çekseydim? Makyaj videosu mu? Enes. Allah aşkına bir gün videoma girmesen şaşardım zaten. Bir gün videoma girmesen şaşardım. Bu arada arkadaşlar, bazıları yaşımı sormuş. Yani sormamış da yaşımı söylüyorum. Benim yaşım 15. Telefon numaram yok. O da büyük bir gizem. Niyeyse. Sadece tabletim var. Uy diye uçuyorum. <laughs> Çok saçma bir şey.
Şimdi video bitireceksen kalkıp ders yapacaksın.
Da. Evet arkadaşlar, adamların kötü içinden geçiyoruz.
Bak.
Evet. Kötü geçiyoruz ya. Yemin ediyorum kötü geçiyoruz. Çing. Hepinizin böyle içinden geçerim. Arkadaşlar yakında yani bu oyunun yapımcısına sesleniyorum. Süreleme Duelist de bence online eklenmeli. Haklı olanlar da yorum yazsın, like atsın. Vallahi arkadaşlar sadece 100 abone yeter bana. 100 abone atsanız sonra kanalımı terk etseniz vallahi akşam uyuyamam. Yemin ediyorum geçen 20 abone olduk diye yemin ediyorum gece uyuyamadım. Doğru da söylüyorum. Ve ölüyoruz.
Ve şöyle bir gerçek var ki arkadaşlar, ben konuşurken daha iyi oyun oynuyorum. Tabi bazen oynayamıyorum. Bu arada 100 abone gelirse gerçekten yüzümü göstereceğim. Onu söyleyeyim. Ve gerçekten göstereceğim. Doğum günüm geçti biliyorsunuz. Onun videosunu çekmiştim. 18 Eylül geçti. Ama göstermedim. Bazıları işte niye göstermediğimi bilmiyorum. Ama 100 aboneye özel yüzümü gösteririz. Tabi 100 abone yaparsanız. Olamaz. Yiyorlar beni. Tıkşın. Ne ara 9 dakika olmuşuz be. Ama yine de iyi video çektik ha. Yani daha yeni başladık. Ve daha yeni bitirdik. Videolar niye 10 dakika oluyor soranlar varsa. Arkadaşlar 10 dakika olması yani 10 dakikadan fazla aşarsa, tabi 12'den fazla aşarsa videolarıma telefon numarası istiyor. Ve biliyorsunuz ben de az önce dedim zaten telefon numaram yok. O yüzden 12 dakikalık videolar çekebiliyorum. Ve arkadaşlar Supreme Duelist'i ilk defa oynuyoruz, onu söyleyeyim. Ama arkadan fıçınk dediler arkadaşlar. Ana daha 5 dakika olmuş, ben 9 dakika diyorum, kafam karışıyor herhalde. Neyse arkadaşlar, oynamaya devam edelim. Ben biraz şapşalım. Aa, ben taktiği unuttum. Evet arkadaşlar, bu oyunda benim bir taktiğim vardı. Ama onu yapmak için ortaya geçmemiz gerekiyor. Evet, burada duruyorsunuz. Sadece burada duruyorsunuz. Hiç kimse saldıramıyor. Tabi üstten devler yağmazsa. Oo! Ve böyle altta toplayıp aksiyonu sevenler "Aa!" diye saldırabilirsiniz benim gibi. Ama ben pro olduğum için hepsini hallettim 2 dakikada arkadaşlar, görüyorsunuz.
içinden geçmiş olabilirim. Bu arada arkadaşlar GSB Kabile abimize de abone olabilirsiniz. Çok seviyorum. Her yorumumu canlı yayında okuyor. Ona da lütfen abone olun. Vallahi beni çok mutlu olmuş edersiniz. Abone olun, like atın. Her şeyi yapın. Olamaz dostum. Ay niye olamaz dediğimi bilmiyorum. Pat. <laughs> Oh yeah. Bu arada arkadaşlar şimdi soranlar vardır. Niye PUBG Mobile Lite oynuyorsun? Niye PUBG Mobile oynamıyorsun? Çünkü ben oyun videolarını başka bir telefonumdan çekiyorum. Yani Omlet Harcı'da yayınlıyorum. Tabletimin sürümüne uygun değil, o yüzden. Oha ya, soru cevap videosu oldu bildiğin. <laughs> Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bana nasıl YouTube'da canlı yayın yapılır alta bir yazar mısınız? Lütfen beni bir seviyorsanız yazın ya. Lütfen. Beni seviyorsanız bir yazın. Ve arkadaşlar görüyorsunuz adamların içinden geçiyoruz. 22 kill aldık şu ana kadar. Üstten yağacaklar. Bu arada arkadaşlar yeni rapime biri çöp demiş. Ben onun şimdi bir şey diyeceğim de olmayacak ya. Yemin ediyorum çöp diyenin de. İyice sinirim attı ya. Oğlum ben daha ne rap çekeyim ya? Daha ne çekeyim? Montaj da mı yapayım? Montaj yapmayı bilmiyorum. Allah Allah. Niye böyle yapıyorsunuz ya? Allah aşkına biraz emeğime saygı verin ya. Müzik mi açayım ya? Daha ne istiyorsun? Zorla montaj mı yapayım ya?
Allah aşkına ya. Allah aşkına.
Çok korktum bir anda. Acayip korktum. Acayip korktum.
Öf. Niye emeğime böyle yapıyorsunuz ya? Daha ne çekeyim? Çorba yapma videosu mu çekeyim? Zaten bir tane kanal açmıştım. Onda da annem video yüklemeye izin vermedi. Allah aşkına emeğime biraz saygı duyun. Allah aşkına. Daha ne yapayım? Montaj yapmayı bilmiyorum. Çöp yazmayın. Ya da ne? Bir kere kayda girmesen şaşardım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz adamların içinden geçiyoruz. Nice. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Sakın bir daha çöp yazmayın. Eyvallah, görüşürüz.